Yıllardan beri beklediğimiz o San Andreas Stories ne oldu biliyor musunuz? Dün itibariyle çıktı. İşin şakası gerçekten heyecanlıyım. Ee, on Kasım'da herhalde dokuz veya on Kasım'da çıkmış olması lazım. Tabi oyun içinde görevler falan var. Yani birçok yerlere gezebiliyorsunuz. Her şey bitmiş gibi sanki. Yani birçok kullanıcıya bakıyorum, görevlerini yapıyor, geziyor, meziyor, bir şeyler yapıyor yani. Ama tabi sitesinde demo olarak yazıyor. Sürüm hali çıkmadı mı kafalarda soru işareti. Şimdi şöyle üzücü noktamız var ki ben oyunu indirdim. Oyunu gerçekten indirdim. Ama oyun açılmıyor abi. Ne yaptıysam yapayım oyun açılmıyor. Artık sistemden midir? Artık başka bir şeyden midir? Hani iki saatten beri çözmeye çalışıyorum bu sıkıntıyı. Yok bana mısın demiyor. Yani denediğim yol yok yani. Yol yoksa denediğim yol var aslında. Nasıl oluyor lan? Neyse ki bu modu yapan SasQuad ekibi yirmi dakikalık bir oynanış videosu atmış. Biz de bugün bunu inceleyeceğiz. Bakalım neler değişip neler değişmemiş. Şimdi fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi oyuna geldiğimizde ilk bizi kim karşılıyor? Jose Villalpando. Jose mi diye okunuyor. Jose Villalpando diyeceğim ben. Jose Villalpando bizleri karşılıyor. Ve haritanın El Coron'a yerinde başlıyor. Yani Varrios Los Aztecas'ın yerinde başlatıyor. Bilmiyorsanız hikayeyi, oyun bin dokuz yüz seksen dokuzda herhalde geçiyordu. San Andreas'tan birkaç yıl önce, yani C J'in e, hikayesinden birkaç yıl önce geçiyor oyun. Böyle değişik evler falan var. Görmüş olduğunuz gibi Jose Villalpando'yu hatırladınız. O Lowrider görevinde karşımıza çıkıyordu ve biz de kavga ediyorduk Alcas'la birlikte. Şimdi El Corona'da ve böyle oyunu gösteriyorlar. SasQuad dediğim gibi bu videoyu çekiyor. Orijinal video açıklama kısmında. Bakın bu şekilde kavgalar falan başlıyor. Birlikte dövüşüyorlar. Sesler biraz fazla sanki ya. Burada Varrios Los Aztecas e, şu an güçlü çetelerden bir tanesi. Yani Los Santos'un hakimiyetinde gibi bir şey aslında. Balla çeteleri var. Los Santos Vago'lara var. Vagoslar var. Ve e, Locos Cyandites herhalde yanlış hatırlamıyorsam öyle bir e, örgüt vardı. Bunlar bu çeteyi çökertmek istiyor. Ve böyle hikayeler gelişiyor. Bu ile evet, böyle hikayelerimiz gelişiyor. Şimdi haritada değişik olan kısımlar var. Bakın bu kısım var mı tam hatırlamıyorum. Herhalde vardı. Fish tacos falan filan cartçurt bir şeyler yazıyor. Bu mekanda Aztecas'ın bulunduğu, yani bizim Grove Street çetesinin dostunun, en yakın dostunun çetesinin daha doğrusu yeri burası. Burada geçiyor tamamen olay. Zaten Cesar Villalpando'nun diğer evi orada. Ee, bu oy-, oynanan karakter, karıştırmayın, Jose Villalpando. Cesar Villalpando'nun kuzeni oluyor kendisi. Şu an burada görevler gösterilmemiş. Onu fark ettim. Görevleri fazla göstermemişler burada. Sadece böyle gezme anlamında şeyler. Eğer ki ben e, oyunu açabilirsem Ki kendilerine de yazdım zaten mailden. Hani oyunu açamıyorum, carçurt, nasıl yardımcı olabilirsiniz diye. Ya bakalım hani eğer ki destek olurlarsa oyunu açabilirsem görevlerini video halinde belki çekebilirim. Şu anda hani planladığım aşamalardan bir tanesi de video biraz kalitesiz gibi sanki ya. Bu yakından bakınca orada nasıl gözüküyor bilmiyorum ama video ufaktan kalitesiz. Bakın e, Rolling Heights Ballas bölgesine geldik. Ballalar orada. Tabii karakterlerin halleri değişik. Arabalar bir tık değişik. Silahlardır, HUD'lar değişik, harita değişik. Ufaktan ama bakın ufaktan e, Vice Stories'ı andırıyor gibi. Sesleridir. İşte böyle kontrolleridir. Onu andırıyor gibi. Glen Park'ı burada görüyoruz. Glen Park ne halde ya? Evet, burada gizli yerleri mi acaba gösteriyor bize diyeceğim ama. Aa, o zaman Glen Park bakın arkadaşlar yapım aşamasındaymış. Yapım aşamasındaymış o zaman. Burada bir dozer var. O zamanlar yapılıyormuş. Bu da güzel bir easter egg'lerden bir tanesi. Yani oyun öncesini anlattığı için. Şöyle şöyle geçeceğim gereksiz yerleri bu arada. Size sıkılmamak için. Bazı çetelerle savaşıyoruz. Bakın balla arabaları falan filan. Sopalar falan farklı. Sesler Vice City'yi andırıyor. Vice City'de herhalde. Ufaktan dediğim gibi e, şeyden alıntı yapmışlar gibi. Bu Vice Stories'tan alıntı yapmışlar gibi duruyor. Havalimanı yerlerini geziyoruz. Burada herhangi bir bir şey göremedim farklılık. Ya bilmiyorum, hani hatırlamıyor da olabilirim. Belki vardır. Askerler falan var. Var mıydı daha önce hiç hatırlamıyorum. Polis siren sesleri değişmiş. Bunlar yoktu sanki ya burada. Var mıydı? Hiç hatırlamıyorum ben olduğunu. Askeriye var mıydı acaba burada ya? Normal San Andreas'ta hatırlamıyorum. Evet, bu şekilde de aha, ölüyor abimiz. <laughs> Bakalım nerede olacak? Bu şekilde de yapmışlar. Yani oyun, evet, ne diyor? Yine tanıtım şeyleri falan. Yine aynı bekleme ekranları. Ha bakın aynı aynı. Vice City ile resmen aynı. Resmen. Yani dediğim gibi stories'ler bu şekilde olduğu için belki de hani öyle tasarlamış olabilirler. Yoksa daha iyisini yaparlar mıydı? Bilmiyorum. Taksi falan sürüyor. Bizim şuradan falan bir şeyler değişmiş mi? Ha bu arada yirmi dört checkpoint var. Ee, bunları gösteriyor oyunda. Herhalde oyuna böyle bir şey eklendiğini gösteriyor. Burada görev falan yapıyor. Var mıydı oyunda bilmiyorum. Hatırlamıyorum hiç. Yani ufak çaplı değişimler var. Başka şeyde falan göstermiyor. Evet. Bakın sesler değişik.
Grosset'te herhangi bir değişiklik yok gibi duruyor. Yani iki sene üç sene içerisinde çok fazla aman aman değişiklik beklemeyin. Hani belki gözümden kaçmış bir değişiklik de olabilir ama ben herhangi bir şey görmüyorum. Bak, geziyor şu anda burayı. Kalacağısın evi aynı. Basketbol sahası yok. Ya pota yok daha doğrusu. Saha bile yok aslında da işte. Potası yok Sweet'in. Kurulmamış o zaman herhalde. Böyle geziyor yerlere. Ha bu arada bakın şöyle bir şey fark ettim. Şurada eskiden dere yatağı yoktu San Andreas oyununda. Şimdi burada var. Önceden geçtiği için San Andreas'ta bunlar kuruyor mu artık? Giderlerden gidiyor ve hiçbir şey kalmıyor. Orası bomboştu. Şimdi orası su olmuş. Onu fark ettim. Haritada zaten gösteriyordu öyle bir şeyi. E bu bizim Burger Shot ne hale gelmiş? Değişik bir halde. Klasik San Andreas gibi değil. Bu parkta bir değişiklik var mı? Yok gibi duruyor. Ufak tefek şeyler sanki yok gibi. Gerisi var sanki. Şuralarda değişiklik var. Ha bakın haritayı açtı şu anda. E, mouse'u bizim görebiliyor. Ha, görebiliyorsunuz. Lan dur. Ha bu arada e, bu şekilde oluyor. Şurada bakın. Ama orayı göstermemiş tam. Haritayı herhalde keşfetmediği için. Hoodlar dediğim gibi değişmiş oyunda. Bu niye böyle oldu lan? Ha. Hoodlar değişmiş oyunda. Ee, ondan sonra dediğim gibi bazı reklam tabelalarıdır. O e, markettir. Onlar gelmiş oyuna. Ya mezarlıkta ne var ya? Oraya uğramamış kendisi. Orayı merak ettim. Şurada bir easter egg var. Long night diyor. Herhalde bir şey gönderme. Evet. Bağlı çetesini gördük. Hepsi birbirine benziyor. Evet, şuradaki şey değişmiş. Ne olmuş burası? Easter egg olmuş mu? Aa, bakın oradaki karakter yine. Farklı bir karaktere bürünmüş. Böyle ezip ezip duruyor abi. Görev falan gösterseydin bize ya. Evet, T S'de bir güncelleme gelmiş. Ha arabayı sürüyor. Ne bileyim. Ha burası silahlar da değişmiş. Evet evet bakın. Artık o kızgın abimiz gitmiş. Yerine neşeli bir dede gelmiş. Yine dediğim gibi Vice City gibi, Vice Stories gibi alma ekranı var. G T A üçte de vardı. dörtte yoktu zaten. dörtte dört çok oynamadım bak, ben olabilir. Ama yoktu herhalde bir şey. Bıçak alınıyor falan filan. Oğlum sakin lan dede. Bu daha çok sinirli ya. Bu böyle bakıyor. At diyor, ateş ediyor. Bu da iyice sinirli. Falan filan. Yeni arabayı aldı, kaçırıyor. Uçuyor bir yerlere. Evet bakın burada bir gizem var. Burayı değişmiş. yedi yirmi dörttü burası. Ya market olarak yedi yirmi dört.
Ee, onun haricinde Cesar ve Apando'nun evine mi gidiyoruz? Ha, farklı bir yer açılmış bu arada. Sayonara Restoran denen bir yer açılmış. Bu normal San Andreas'ta yoktu. Olabilir ama ya, bir dakika. Bu belki e, hani ne derler ona? Gizli interiorlardan bir tanesi olabilir. Çıkıyor mu ki ama yok. Yoktu sanki ya. Burada gel modlarla yapılıyordu. Burası da bizim herhalde malikane diye geçiyor. Böyle giriyor miriyor. Oo, ne oluyor? Nereye girdi bu? Evet, Ranch denen bir yer, kıyafet mağazası da gelmiş, oyuna eklenmiş. Pompa tüfeklerinin sesleri, silah sesleri. Evet. Ranch denilen bir yere girdik. Evet, orada Avli Carrington'ı herhalde. O, o muydu ismi tam bilmiyorum ama. Abi dur bari bir kıyafet alsaydı ya. <laughs> Herhalde alınmıyor, bilmiyorum. Polis memurları falan değişmiş. Ama bu şekilde ilerliyor. Ben dediğim gibi arkadaşlar, hani oyun bence ufak hani story'si olduğu için güzel olmuş. Çok değişiklik beklemiyor çünkü hani birkaç sene öncesini anlatıyor oyun. Görevlere bence odaklanmak en iyi seçenek olur. Dediğim gibi ulaş, e, ulaştım bunlara, yazdım. Umarım geri dönerler bana. Geri dönerlerse e, görevlerini falan çekebilirim diye düşünüyorum. Çekemezsem de artık ilerleyen zamanlarda başka videoları izleyerek öyle ilerlemeyi düşünüyorum. Bakalım nasıl olacak. Ee, yani stories dediğim gibi bu şekilde olmuş. Güzel mi? Güzel yani. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.